Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir dakika, şunu ben sesi kısayım. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, G T A San Andreas SAMP oynuyoruz. Freeroam bir sunucu. Burada işte eğlence amaçlı etkinlik falan filan. Şimdi buradaki arabaları düşürme amacımız. Amacımızı gerçekleştirmeliyiz. Hadi bakalım. Boom. Gel bakalım, kaçma yok. Hoba boom. Öldün. <laughs> Nitro almadı ya. Of. <gasps> Hayır yapma be. Oh yapma dostum. Oh T R Umut. Bakın arkadaşlar Deagle'a. Wow. Yalnız ayım yok diyeyim ha. Ben ayımı kullanmış. Yetişmiyor ki. Oha. What the fuck. Dostum gel. Ben z- Yuh be, Allah helal olsun, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, böyle devam edecek oyunumuz. Böyle işte. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Ee, derbi yapalım yine. Derbi zaten başlamış. Ee, Şihoter yapalım. Bak işte bak bak. Adam olmadınız mı daha? Adam olmadın mı dostum daha? Adam olmadın mı dostum? C Z güzel. Neyse buraları kapatalım. Ne olacak şimdi? Derbi yap-, yapalım. Derbi başlamış. Şu hotel. Başlayalım. Evet, bu çok güzel arkadaşlar. Şimdi biz kaçacağız araçlardan. Onlar bizi vurmaya çalışacak. Daha fazla gelmesini istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. O derbi gelmiş ama ya. Olmaz ki. Hemen derbi. Derbiye başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle derbilerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu video kısa olacak. Yaklaşık beş dakika falan. Daha da uzatacağım bunu arkadaşlar. Siz se-, severseniz yani like atarsanız uzayacak bu böyle videolar. Evet arkadaşlar, karşı karşıyayız. Hazır mıyız? Bence hazırız. Boom. Ben ölmem. Yapma yapma yapma. Çok iyi be. Şansıma yani şansım çok iyi. Woo! Evet, buralar çok güzelmiş. Beğendim. Şimdi buradan yukarı çıkacağız ama dur.
Böyle daha efektli. Haritaya bakmıyorsun ya, daha güzel. <gasps> Yapma yapma yapma. Yapma. Lanet olası Freddy yine geldi. Freddy Jones, bakın şimdi taktik yapacağım. Oba. Hadi düş. Düş lan. Lan sen kimi düşürüyorsun? Pum. Hadi düş, hadi düş. Düş be. Uhu, düştü. Nereye kaçıyorsun bebeğim? Allah. Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 patlayabilirim, kaç. Geliyor arkadaşlar, ikimiz kaldık herhalde. Ve tamir yok. Olması lazım. Burada tamir olması lazım. Aa, oldu. Lanet olası federal. İndi. Yes, kazandık be. Woohoo, kazandık derbi. Derbi açıyorum gençlik, gelin. Salladım bir şeyler. Gelin gençler. Güzel aslında ya bu. Seviyorum bunu. Güzel derbi. Hoşdur hoşdur. Burada yapalım arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. O varillere çarpmayacağız. Şurada bir varil var da. Varil. Yani söyleyemeyiz. Arka plan müziği de güzel aslında, fena değil. Oo, hiçbir şey göremedim orada. Kimse yok mu? Aa, nasıl oldu? Nasıl kimse yok? Ha, aşağı düşen öyle bir... Aa, varmış. Dostum. Oo, gençlik. Aha, tınını, tını tını tınını, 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 tınını. Bir dakika arkadaşlar, bir katıl yazalım hele. Aha, yanlışlıkla bir yere girdik. Oo gençler, V C var burada. Savaşacağız yani. Başlayalım. Varsa şekerim patlayalım bebeğim. Ha. Ne oldu? Savaş başlar dedi. Ben niye yere düştüm yalnız? Katıl dedim de. Ha, altı dakika var daha. Ama anlamadım ya. Neyse ya. Derbi yazayım. Bunu da çektikten sonra gençlik. Bakarız, duruma göre değişir. Oo, bir de ne, ne dedim ben anlamadım. T-, şeyler yapıyoruz. T-Rex. <laughs> Ben bunlara T-Rex diyorum. Ah, Master aslında da.
Bakalım. Hayırlısı. Gidelim. Kimse var mı? Oo iyi iyi. Sağda yok. <gasps> Bak direkt bir şey. Oy çok zor kullanmak ya. Tuvalet borusunun üstünden gidiyoruz, lanet olası federaller. Buradan gönderiyor. Ay G G. G G. <laughs> Ay. Hele hoppa. Bir düşüyormuş. Sen düşeceksin lan, ben değil. Sen düşeceksin. Sen düşeceksin. Neyse. Hop hop. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.